Merhaba sevgili gençler. Ben Atatürk Ortaokulu Fen Bilimleri Öğretmeni Fuat Koçak. Aynı zamanda eğitim danışmanıyım. Şu anda size sekizinci sınıfta hazırlanıp İstanbul Çapa Fen Lisesi'ni kazan, kazanan hem öğrencim hem de oğlum Kayra Koçak'la sizin bize gelen sorularınızı ona yönelteceğim. Ondan cevaplarımızı alacağız. Hoş geldin Kayra.
Hoş bulduk.
Özellikle öğrencilerin sorduğu şu soruyla başlamak istiyorum. Hangi derslere ağırlık verdin ders çalışırken?
Ee, ben genellikle üç ana derse ağırlık verdim. Bunlarda daha çok matematik ve Türkçe vardı ana ağırlık verdiklerimde. Bunun harici, haricinde üç ara derse de haftada ellişer soru olmak üzere ağırlık verdim ki bunları da unutmayalım konu tekrarlarıyla beraber. Ee, genellikle ben bu şekilde ders çalıştım.
Günlük soru sayını çokça soruyor öğrenciler. üç yüz mü, iki yüz mü, beş yüz mü tarzında. Bu soru sayısının bir önemi var mı? Yoksa kaliteli soru çözmek mi daha önemli? Bununla ilgili fikirlerini de alalım.
Ya şimdi şöyle, kaliteli soru çözmek her zaman daha önemli. Ee, soru sayısına gelecek olursak da herkes kendi e, şeyine göre, performansına göre soru sayısını çözmesi gerekiyor. Mesela e, çalışırken dikkate dağılan bir öğrencinin iki yüz ile iki yüz elli arası soru çözmesi gerekirken çok çalışabilen bir öğrenciysen eğer daha da gelişebilmek adına dört yüz olur, üç yüz elli olur. Sen bu bantlarda da soru çözebilirsin. O kişinin kendisine kalmış bir şey. Ama kazanım çözerek soru sayısını arttırmak yerine yeni nesil çöz, zor olsun ama soru sayın az olsun. Önemi yok. Yeter ki sen kendini geliştir yeni nesillerle.
Peki bu çözemediğiniz sorularla ilgili olarak biz öğrencilerimize hep diyoruz ki hemen öğretmenlerinize sorun ya da Q R kod okutun tarzında söylüyoruz. Senin nasıl bir uygulaman oldu çözemediğin, anlamadığın sorularla ilgili?
Ee, çözemediğim, anlamadığım soruları ben e, öğretmenlerime götürdüm çoğunluk olarak. Video çözümü varsa evdeyken hızlı olsun diye video çözümünden de baktığım oldu. Ee, WhatsApp'tan attığım da oldu öğretmenlerime, internet üzerinden attığım da oldu. Yani sormanız gerekiyor. Sormazsanız o soruyu çözme, çö- çözmenin bir manası kalmıyor.
Birinci dönem bittikten sonra ikinci döneme doğru okullar periyodik denemelerini artırıyorlar. Ayrıca sizler evlerde branş denemeleri çözüyorsunuz. E, bu denemelerin sonuçlarını değerlendiriyorsunuz. Sen nasıl bir değerlendirme yaptın? Bu konuda diğer öğrencilere, hazırlanan öğrencilere e, nasıl tavsiyelerin olur?
Ee, şöyle, ben branş denemelerini çözdüm. Özellikle de son iki ay olmak üzere branş denemelerinden sonuna kadar arttırdık her dersten. Ee, genel denemeleri de çok çözdük. Burada çıkan konu eksiklerini aldık. Hani örnek verelim, fenden basınç konusu eksik çıkıyor branş denemelerinde ve genel denemelerde. Biz e, zor kaynakları aldık, hepsini indirdik. Basınç konusunu bütün zor kaynaklardan çözmeye başladık. Göreceksiniz, böyle yaptığınız zaman öbür genel denemede basınç yanlışı çıkmayacak. Niye? Çünkü siz çözdünüz, konu eksiğinizi tamamladınız ve bu konuyu artık yanlış yapmayacaksınız. Aynı şeyi yaptığınız sürece konu eksiği kalmayacak, L G S'ye tam donanımlı bir şekilde girmiş olacaksınız.
Peki son olarak ailen ve okulundan mutlaka destek almışsındır.
Evet.
Ee, onlar sana destek olduklarını her zaman e, sana da belirtmişlerdir. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Onların desteği bana çok büyük. Ee, öncelikle aileme çok teşekkür ediyorum buradan. Destekleri bana çok büyük oldu. Ee, onun haricinde sekizinci sınıfa kadar bana emeği geçen bütün öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. sekizinci sınıfta da bana emeğini asla esirgemeyen Atatürk Ortaokulu öğretmenlerime de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.